Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yıl iki bin on, e, evlendikten bir yıl sonra dershanede yedi ya da sekizinci yılım. E, eşimin teşvikleriyle kendisi Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyordu. K P S S'ye hazırlanmaya karar verdim ve e, o dershanenin yoğun çalışma temposunda e, teneffüslerde, boş derslerde, affedersiniz tuvalette bile e, küçük notlarım vardı. Ders çalıştım. Deli gibi deyim yerindeyse hem öğretmenlik yapıyorum hem bir yandan K P S S'ye hazırlanıyorum. Ki K P S S'ye hazırlanmak e, gerçekten çok zor. Hele bir de otuz yaşında olursanız. E, neyse sene sonu geldi. Deneme netleri güzel. seksen dört, seksen beş, seksen üç yani o aralıklarda e, bir puan alacak netlere ulaştım. Sınava girdik çıktık. Sınavdan sonraki netlere de baktık. seksen üç seksen dört puan geliyor. E, sonuçlar bir açıklandı. yetmiş dört puan. Nasıl olur hocam yetmiş dört puan? E, sonra e, internette e, soruların çalındığı, kopya çekildiğine dair e, dedikodular dolaşmaya başladı. Dedikoduyla kalmadı. E, sınavda full çeken yüz yirmide yüz yirmi, eğitim bilimlerinden yüz yirmi, genel kültür genel, genel yetenekten yüz yirmi, yani T Y T diyeceğimiz kısımdan da yüz yirmi, toplamda iki yüz kırk soru var. Eğitim bilimlerinden yüz yirmide yüz yirmi yapan üç yüz elli dört tane aday var. Ve bunun elli küsur tanesi de karı koca. Bunları sınav sonuç belgeleri e, internette dönmeye başladı. E tabi Ö S Y M ilk başlarda Ünal Yarımağan vardı, hiç unutmuyorum. Hesabımız e, öteki tarafta görülecek. E, bunlar tembel adayların feryatları dedi, bizle dalga geçti. E, neyse baskılara dayanamadı Ö S Y M, yani mızrak çuvala sığmayınca sınavı iptal etmek zorunda kaldılar ama sadece ikinci sınav iptal edildi. Eğitim bilimleri sınavı iptal edildi. Yani düşünün siz şimdi e, Allah korusun Y K S'de sorular çalınmış olsa sadece adam A Y T'yi mi çalar? E değil, T Y T'yi de çalar, A Y T işini garanti alır. E, sınav iptal edildi. Tabii o motivasyonsuzlukla, moral bozukluğuyla e, ben e, istediğim puanı alamadım. Ama dedim ki bu hırsızlara inat, bu hırsızlara inat ki o sene e, Cumhuriyet tarihinde ilk defa otuz, otuz ve on, yani toplamda yetmiş bin öğretmen ataması yapıldı. Sırf o kopyacı şerefsizler e, atansın diye ve atandılar. E, sonra tabii on beş Temmuz'dan sonra e, hapse girdiler. E, bize on bin kişilik yer kaldı iki bin on birde. Ben dedim ki bu hırsızlara inat, ben vatanını milletini seven, dürüst, ahlaklı öğrenciler yetiştirmek için bu sınavı kazanıp atanacağım. E, girdik sınava, çıktık, seksen dört puan aldım. Bir sene e, işte iki bin on birde yetmiş altıya falan düşmüştü taban puan. Yani büyük ihtimalle atanacağım. E, ama tabii benim içimde yine bir kötü his, her zaman olduğu gibi, çünkü işlerim hep ters gitmiş. Yani hiçbir şey olmasa bile kesin bir şey olmuştur modundayım. E, Milli Eğitim Bakanlığı sıralamaları açıkladı. E, sıralamaları M E P açıklıyordu bir hafta sonra falan. Bizden altı yüz yirmi altı öğretmen alacaklar edebiyattan. Benim sıralama sekiz yüz küsür. Hadi bakalım. Yani atanma ihtimali mucizelere kalmış. E artık ben de diyorum en kötü Şubat'ta atanırız. E, Temmuz'da olmazsa da.
Şubat'ta atanırız diye. E, yine dedim ben tercihlerimi yapayım. E, yani ne olur ne olmaz. E, tercihlerimi yaptım sevgili arkadaşlar. E, son sıraya da Şırnak Cizre çok programlı Anadolu Lisesi'ni yazmıştım. Ev arkadaşım üniversiteden e, Şırnak Cizreliydi. E, neyse sonuçlar açıklandı. Ben bilgisayar açıklandığı haberini aldım. Ders, e, dershanede ders dedim teneffüste. E, oturdum bilgisayarın başına, e, yazdım işte T C kimlik numarasını. E, ben karşımda kırmızı ekran bekliyorum atanamadınız. E, çünkü altı yüz yirmi altı kişi alacaklar. Ben sekiz yüz küsurlardayım. Normalde imkansız gibi duruyor. Bir bastım enter'a, karşımda Türkiye haritası ve yeşil yazı. Şırnak Cizre çok programlı e, lisesine atandınız diye. E, o anki sevincimi e, tarif edemem. Yani mucize oldu ve atandım sevgili arkadaşlar. Sonrasında asıl trajik kısım şimdi başlıyor. Eşim altı aylık hamileydi ben e, Cizre'ye gittiğimde. E, Aralık ayında oğlum oldu. İlk oğlum Hakan. E, yani ondan ayrı kaldım. Eşimden ayrı kaldım yedi sekiz ay boyunca. Sırf o kopyacı şerefsizler yüzünden. Yoksa o puanla e, daha yakın bir yere atanabilirdim. Yani ayda bir bin yedi yüz kilometre geliyordum çocuğumu görmek için ve e, ben kucağıma aldığım zaman bana bakıp ağlıyordu. Bu adam kim der gibi. Yani neticede çocuk beni görmüyordu. E, yani bu süreçleri yaşadım sevgili arkadaşlar. Sizlere tavsiyem şu. Sizlerden çok e, yorumlar geliyor. Hocam işte T N netim şu kadar, A Y T netim bu kadar, işte şu kadar olur mu kalan zamanda? Sevgili arkadaşlar bakın, ben pes etmedim. Asla ve asla son dakikaya kadar, son ana kadar pes etmek yok. E, netin artar artmaz. Sen mücadeleni göster, mücadeleni ver, çalışmanı yap. Ondan sonrası Allah'a kalmış. Sen çalışacaksın, elinden geleni yapacaksın, ondan sonra tevekkül edeceksin. E, karar takdir Allah'ındır. Ama şimdiden olur mu olmaz mı, yapar mıyım yapamaz mıyım e, kafasından çıkın. Bakın ben hiçbir zaman öyle düşünmedim. Ya kazanamazsam diye düşünmedim ki Allah'a çok şükür kopya olmasaydı ben o ilk sınavda kazanacaktım. Yani düşünün bakın, benim yaşadığımı düşünün. Benim dışımda olan bir olay. O kadar emek vermişim, çalışmışım. Şerefsizler yüzünden atanamamışım. Ha, siz bunu e, inşallah yaşamayacaksınız. E, inşallah yaşamazsınız da ömrünüz boyunca sevgili arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem, son ana kadar pes etmeyin. Son ana kadar mücadelenizi bırakmayın. E, son dakikada, son anda, son saniyede ne olacağını kimse bilemez. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.